Selam dostlar. Yine bir uzun yol muhabbetinde buradayım. Yolum çok uzun. <laughs> Yani uzun yol ama bayağı uzun. Antalya'dan İzmir'e dönüyorum. Şu an kapanma var. Tam kapanma var hatta. Ee, ikinci tam kapanmamızı yaşıyoruz ve yollar çok sakin. Yine e, beklediğimden daha fazla araç var. Bu da bir gerçek ama e, gayet e, insanlar uymuş kurala gibi görünüyor. Tabii bunun etkisi denetimler de olabilir. Çünkü e, bugün çok fazla rastlamadım ama dün totalde otuz üç kez çevrildim. Antalya şehir merkezindeki çevirmelerde dahi, sadece yolculuk esnasında değil. Antalya'nın içinde adım başı zaten denetim vardı. Ee, Antalya'ya gelene kadar da neredeyse her ilin girişinde, çıkışında ve içinde birkaç kez olmak e, <laughs> kaydıyla çevirmeler vardı. E, tabii ki izin belgem olduğu için benim için sorun olmadı. E, şimdi dönüş yolundayım. E, Ramada otelde kaldım. Ben otel hakkında bilgi vereceğim. Ama öncesinde e, Antalya'ya gittiğinizde nerede kalınır? Bununla ilgili çok fazla soru alıyordum. Özellikle Instagram hesabındaki yaptığım tanıtımlarda e, onunla ilgili bayağı bir soru geliyordu. E, ben ilk Antalya çalışmaya başladığımda Rixos'ta kalıyordum. Yani konforu tabii ki diyecek yok. E, kahvaltısı çok güzeldi. Konum olarak da e, hastanelere çok yakın olması, yani benim için önemli olan Akdeniz e, Üniversitesi Tıp Fakültesi ve Antalya Eğitim Araştırma Hastanesi, bu ikisi özellikle benim için çok önemli. Oralara yakın olması da güzeldi. E, ama oranın fiyatı birden çok aşırı bir şekilde arttı. Yani e, aşırı arttıdan kastım böyle ikiye, sonra da eski fiyatına göre üçe falan katladı. Dolayısıyla nerede kalalımın ilk cevabı öncelikle e, iş için gidiyorsanız firmanızın buna ayırdığı bütçe ya da sizin ayıracağınız bütçe. E, ben bu sebeple Rixos'a veda etmek zorunda kaldım ve çok da üzülmüştüm çünkü e, insan hani haft-, neredeyse haftada bir, bazen haftada iki kez gidiyordum ve artık e, bir noktadan sonra böyle alışkanlık oluyor. <laughs> Yani her şeyini bildiğiniz bir yer. Orası da sizin Antalya'daki, yani ikinci bir şehirdeki ikinci bir eviniz gibi e, oluyor. O yüzden çok üzülmüştüm e, orada konaklamayı bıraktığımda. Ama sonra Akra, e, Barut Orada kalmaya başladım. Orayı da gayet sevdim. E, Rixos'a göre e, Akra'nın tek avantajı Rixos'ta kahvaltı inanılmaz çeşitli ve güzeldi. Gerçekten Türkiye'de kaldığım otellerde yaptığım kahvaltılar arasında e, ilk üçe girer. Muhteşem bir kahvaltısı vardı. E, ama e, hani şeyi hissedemiyorsunuz. O denize sıfır ve çok güzel bir otelde kaldığınızı hisseden bir e, ortamı yoktu e, restoranının. Akra'da bu pek öyle değil. Akra'nın bahçesinde çünkü e, direkt denizde ve Toroslara nazır böyle güzel bir kahvaltı yapabiliyordunuz ve e, Akra'nınki de yine ilk üçe koyacağım. <laughs> Akra Barut'un kahvaltısı da gerçekten çok çeşitli, güzel ve hani öylesine çeşitlendirilmiş değil. Hani bazen yapıyorlar ya onu sırf çeşit olsun diye e, çok saçma sapan şeyler koyuyorlar. E, öyle bir kahvaltı değildi. E, gayet başarılıydı yani. Bu arada Akra ile ilgili e, aslında bütçe seçenekleri var. Çünkü Akra Barut'un da fiyatları inanılmaz e, arttı e, sonradan. Ama Akra'nın iki binası var. E, iki binanın bir tanesi deniz kenarında değil. E, Akra Barut'un yani ana otelin bulunduğu caddenin karşısında daha küçük bir otel. E, denizi görmüyor tabii ki, manzaralı değil odaları. E, caddenin kenarında hemen. Ama odaları yine e, aynı standartlarda diyebilirim. Belki biraz daha küçüktür ama konfor açısından çok bir fark yok ikisinin arasında. E, ve kahvaltı için ana binaya gidebiliyorsunuz ya da e, tesis kullanacaksanız spor salonu, havuz vesaire ana binaya geçiş yapabiliyorsunuz. Burada tabii biraz eşya taşımak vesaire sıkıntı oluyor. E, ama e, yani ben, ben <laughs> onu dert etmiyorum açıkçası. Fiyat farkı da e, gerçekten ciddi bir fiyat farkıydı. Mesela geçen sene e, bu pandemi başlamadan önce konakladığım zaman ana binadaki konaklamalar sekiz yüz lira, dokuz yüz lira civarındayken e, küçük otelde daha böyle çevirme var. Daha böyle düşük rakamlara, yanlış, yanlış hatırlamıyorsam dört yüz lira, beş yüz lira civarına e, konaklayabiliyorduk. Çevirmeye geçiyorum. Evet, beni durdurmuyorlar şu an. Ee, yani fiyatı gerçekten yarı yarıya ya da üçte iki ya da üçte bir olacak şekilde bu sezonuna göre de değişiyor tabii.
Orada da konakladığımda gayet memnun olduğum otellerden bir tanesi. Akra'nın bana dezavantajı hastanelere uzak olmasıydı. Ya uzak derken öyle çok <laughs> aman aman ciddi bir zaman farkı yok ama özellikle iş çıkış saatlerine falan denk geliyorsanız gerçekten kabus gibi bir trafik var Muratpaşa istikametinde. O trafiği çekerim, ne olacak ki dert olmaz falan diyorsanız gerçekten güzel. Akra'da çok yardımcı oluyorlardı. Ee, tabii ki şirket de lüks oda ayarlamadığı için, standart oda ayarladığı için otel müsaitse yine size deniz manzaralı odalar her zaman e, temin ediliyordu. E, ama Akra'nın güzelliğinden bir tanesi deniz manzaralı değil ise bile odanız, e, yani bahçe tarafına, yol tarafına da bakıyor olsa akşam inanılmaz güzel bir ışıklandırması oluyor bahçenin. Ve yine balkonda otururken çok keyifli oluyor. Zaten akşamları yani iş gündüz çalışıyorsunuz, akşam gidiyorsunuz. Akşam da gerçekten e, balkona çıktığınızda deniz zaten simsiyah, kapkaranlık bir e, uçsuz bucaksız bir manzara şeklinde görünüyor. Belki iş için gittiğinizde bir nevi daha tercih edilebilir. E, bahçe tarafında <laughs> oturmak, e, oda olması gayet güzel bir seçenek bence. Ee, onun dışında Lara tarafında inanılmaz fazla otel var. Her bütçeye uygun, e, her konsepte. Ama ben tercih etmedim. E, çünkü onlar genelde tatil konseptli oteller ve konum olarak da bana gerçekten çok ters kalıyor. Ve özellikle sezonda inanılmaz pahalı oluyor fiyatları. Yani e, şirket tabii senin maaşının yarısı kadar e, bir gece konaklamaya tabii ki izin <laughs> vermiyor. Ama tatil için gidiyorsanız zaten bence şehir içinde bir otel tercih etmeyin. Daha Lara tarafındaki daha her şey dahil konseptte güzel otellerde kalmak daha doğru bir seçenek olacaktır. Ben şu an tamamen iş için konuşuyorum. Bu arada Antalya'daki bu her şey dahil konsept ya da ultra her şey dahil konsepti ve bu kadar çeşit olması gerçekten dünyada sayılı yerde var. Ve tabii ki diğer dünyalılar için, Türkiye'de yaşamayan dünyalılar için inanılmaz ekonomik oluyor aslında. Bizim için çok pahalı olarak hesapladığımız oteller onlar için inanılmaz uygun fiyata geliyor. Hem paranın değerin, paralarının değerinden kaynaklı hem de anlaşmalı kurumlara çok çok daha uygun fiyatlar verildiği için.
Ee, yani genelde yurdum insanı çok faydalanamıyor maalesef o nimetlerden. Ama o konuda gerçekten şanslıyız. Ee, yani ben çok ülke gezdim ama otel bakarken hiç böyle denizin kenarında cebimden beş kuruş çıkmasına gerek kalmadan otele girdiğim andan çıktığım ana kadar her şeyin dahil olduğu ve çok konforlu tatil yapabileceğiniz ülke sayısı gerçekten çok az. Ekonomik olarak da düşündüğümüz zaman, yani ekonomiyi de işin içine katarsak euro dolar çarpı ona yaklaştı neredeyse. Ee, bizim ülkemizdeki orta bütçeli insanların gitmesi çok da mümkün değil tabii ki. Her neyse, ben iş konseptine <laughs> geri döneyim. Ee, Akra'nın da sezonda inanılmaz pahalanması sebebiyle ben e, Akra'yı da bırakmak zorunda kaldım. E, zaten e, bir iş değişikliğim olmuştu o dönemde. E, ve yeni firmamın bu konudaki standartları, koşulları biraz daha farklı, biraz daha düşüktü. O yüzden daha ekonomik bir seçenek aramaya başladım. E, genellikle Hilton ve Ramada tercih ediyorum e, gittiğim illerde. Antalya'da da öyle. Antalya'daki Hilton'u hiç denemedim. E, ama Ramada benim her zaman e, ilk tercihim gibi oldu, oluyor. Çünkü sezonda bile diğer otellerden gerçekten bir tık daha uygun oluyor ve gerçekten bence temiz ve konforlu bir otel. E, zaten bazı görüntüler de aldım sizin için. Onları da arada ekleyeceğim mutlaka. Ee, odaları ya deniz manzaralı ya kısmi deniz manzaralı. Ee, personel <laughs> bazen eblek, bazen çok iyi, çok yardımsever. Bazen de böyle bir şey söylüyorsunuz, cevap vermekten aciz oluyorlar. O konuda çok e, yorum yapamayacağım. Her yerde denk gelebileceğimiz tarzdan. Yani benim için e, avantajları e, şu: gün boyunca zaten çalışıp otele gittikten sonra istediğiniz tek şey dinlenmek oluyor. Ve ertesi güne güzel başlamak için güzel bir kahvaltı etmek oluyor. Ee, akşam eğer ki yaz sezonuysa ve enerjim kalmış ise e, Ramada'nın en büyük avantajlarından bir tanesi kale içine yakın olması. E, kale içinde birçok canlı müzik dinleyeceğiniz, sizin tarzınız neyse işte meyhane tarzı olur, e, rock bar olur ya da pop olur. Her tarzda canlı müzik ya da e, pub tarzı bir sürü mekanların olduğu bir alan. Hem yemek yiyebileceğiniz hem de e, müzik dinleyip bir şeyler içebileceğiniz güzel bir seçenek orası. E, o yüzden hani benim için büyük avantajlarından bir tanesi e, hani o, o akşamı otelde geçirmeyeyim noktasında yürüyerek kale içine gidilebilmesi.
Ve tekrar yürüme mesafesinde e, güvenli bir şekilde, o da çok önemli tabii. Yürüdüğünüz güzergah gerçekten e, kalabalık ve güvenli bir güzergah. E, gidip dolaşıp gelebilirsiniz. Onun dışındaki artısı hastanelere çok uzak değil. Benim açımdan yakın. E, ya da evde ziyaret yapacaksam genellikle Antalya merkezinin her yerine kolay bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. E, kapalı otoparkı var. Otoparkından odalara direkt e, kartla çıkılabi-, şey kartsız çıkılabiliyor. E, ilk başta check-in yaptıysanız ve kartınız varsa otopark aracınızı koyup direkt kartla çıkabiliyorsunuz ya da bir yakınınız sizi ziyaret edecekse hiç kart olmadan bile otopark aracını koyup sizin yanınıza çıkabiliyor gibi böyle avantajları var. Ama mükemmel mi? Değil. Neden değil? Çünkü böyle bir otele hiç yakışmayacak bir kahvaltısı var. Gerçekten berbat ötesi, rezalet ötesi. Çeşit, çeşite bakmıyorum hani zaten ne yiyoruz ki? Yediğimiz şeyler belli başlı, işte yumurtadır, birkaç hamur işidir, e, standart kahvaltıdır, peynirdir, domatestir, şudur budur. E, çeşitten çok fazla bahsetmiyorum ama gelen e, ürünlerin kalitesi gerçekten çok kötü. Gerçekten çok kötü. Yapılan, hazırlanan, e, yani ne bileyim mesela bir patates yapılmış. Çok güzel görünüyor gözünüze. Alıyorsunuz bir kaşık tabağınıza koyuyorsunuz. Bir tane alıp bırakıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Çok lezzetsiz. Çok sıradan, çok sığ. Ee, ve hiç keyif almıyorum ben oranın kahvaltısından. Böyle bir otele hiç yakışmıyor. Ee, mesela kahve makineleri koyulmuş. Kahve makineleri dışarıdan böyle şey gibi görünüyor. Çekirdek öğütülen makineler gibi görünüyor ama değil. Ee, ya ben hep içiyordum, bir tuhaflık <laughs> hissediyordum ama <laughs> anlamıyordum açıkçası. En son bir şey değişimine denk geldim. Hani ben içinde süt var sanıyorum, kahve çekirdeği var sanıyorum. Kocaman makine çünkü öğütüp veriyor sanıyorum. Ama değilmiş. Ee, süt tozu ve granül kahveyle e, doldurdular boşalan cihazı ve ben şoka girdim. Bir daha da içmedim açıkçası. E, filtre kahve için ayrı bir e, şeyleri var. Filtre kahve makineleri var. Filtre kahve makinelerine de filtre kahve kadar granül kahve ekleyerek yapıyorlar. Bu da beni benim ikinci şokum açıkçası. E, bunu da e, Ekiple gittiğimizde kahve konusunda çok e, profesyonel olan, çok iyi anlayan arkadaşlar bunu bana söyledi. Kesinlikle granül kahve dedi ki e, gerçekten öyle. E, filtre kahve bile yüzde yüz filtre kahve değil. Hani şey yapılmıyor, tasarruf edilmeye çalışırken gerçekten batırmışlar. Ama e, çok keyifle kahvaltı yapabileceğiniz mükemmel bir terası var restoranının. Deniz ve Toroslar önünüzde hiçbir manzara engeli olmadan direkt karşınızda. E, palmiye ağaçları arasından böyle denizi izleyerek, Torosları izleyerek kahvaltı yapabiliyorsunuz. E, bu tabii çok güzel bir şey. Yani aslında <laughs> kahvaltının kötülüğünü bu özelliği birazcık kapatıyor diyebilirim. E, ama yani ben e, bununla ilgili şikayet formu da doldurdum. Bu öneride de bulundum ama hiçbir işe yaramamış belli. E, aslında daha çok business konsepte uygun bir otel olmasına rağmen bayağı turist de geliyor. Her gittiğimde gerçekten azımsanmayacak miktarda, hatta Türklerden çok daha fazla turist aldığını da görüyorum. Belki de onlar anlamıyordur. <laughs> Artık biliyorsunuz yani bizim gibi bir kahvaltı kültürleri yok onların. Ee, o yüzden kötü olduğunu anlamıyorlardır belki, bilmiyorum. O yüzden de çok şikayet almıyorlardır. Bunu düzeltme gereği duymuyorlardır, bilmiyorum ama gerçekten tasarruf etmek uğruna böyle bir otele hiç yakışmayan bir kahvaltı konseptleri var. Hiç memnun kalmadım ben o açıdan. Temizlik derseniz temizlik, yani bugüne kadar bir e, şeyle karşılaşmadım. Sıkıntıyla karşılaşmadım. E, televizyonlar biraz sıkıntılı. Bir program izliyorsanız bazı kanallarda yayın sürekli donuyor. E, iletiyorsunuz, teknik servis geliyor, bir şeylere bakıyor. E, uğraşı uğraşı olmuyor. İsterseniz odanızı değiştirelim diyorlar. Bir kere değiştirdim. Yeni odada da aynısıydı. Artık uğraşmadım. O yüzden hiç oda değişikliği söylediklerini artık istemiyorum. Çünkü zaten yerleşmiş oluyorsunuz. Tekrar başka bir odaya geçmek gerçekten sıkıntı olabiliyor. Ee, yayın konusunda da biraz sıkıntılı e, gerçekten. Ee, kullandıkları şampuanlar, duş jelleri vesaire. Yani ben her zaman yanımda götürüyorum. Orada konaklayacaksam. Ee, gerçekten çok kötü yapıyor çünkü saçlarımı. Ee, kullandıkları marka nedir bilmiyorum. Sonuçta bize doldurma küçük kutulardan e, koyuyor, koyuyorlar odaya ama ben genellikle kullanmıyorum onları.
Onun dışında yani ta, genel olarak puan verecek olursam e, puan kıracağım tek yer dediğim gibi kahvaltı. Onun dışında puan kıracağım hiçbir yer yok. Ve business otel olarak e, iş için gidiyorsanız, tatil yapmayacaksanız da, ha bu arada ta-, ben tabii iş için gidiyorum ama e, hani daha eski zamanlarda havuzunu, saunasını vesaire kullandığımda oldu. E, oralarda bu güzel, başarılı yani böyle dört dörtlük olmasa da yani olması gerektiği gibi, kötü değil. E, hamamı, saunası, hamamı soğuktu gerçi, kullanamamıştık, bir kere denemiştim. Ama saunası ve havuzu gayet başarılı. Kullanabilirsiniz oraları da. Spor salonuna hiç gitmedim. Yani görmedim de nasıl bir yer, o konuda yorum yapamayacağım. Ama e, iş için gidiyorsanız, sadece gece konaklamak için bir yer arıyorsanız, güvenli ve akşam da keyifli vakit geçireyim, sonra güvenli bir şekilde otelime döneyim diyorsanız kesinlikle tavsiye edeceğim bir otel. E, ben şu sezon, yani sezonla açılmadı ve tam kapanma var. Şu an bu etkilemiştir mutlaka. E, benim konakladığım fiyat dört yüz liraydı. E, tek gecelik. E, bu sezonda e, böyle iki katına çıkmıyor. Benim herhalde en pahalı kaldığım zamanlar e, altı yüz altı yüz elli lira falandır. Daha da üstüne çıkmamıştır. Tabii yeni fiyatlar, yeni güncellemelerle nasıl olacak bilmiyorum. Onu da zamanla göreceğiz. E, Ramada hakkında benim söyleyeceklerim bu kadar. E, müsait olduğunuzda siz de araştırın derim. Tercih etmek e, tabii ki size kalmış ama tercih ederseniz de pişman olmayacağınızdan da eminim. Sevgiler, öpüyorum hepinizi.